Merhaba arkadaşlar. ÖABT Fen ve Teknoloji Öğretmenliği Yer Bilimi kısmında bir soru çözümü yapalım ki bu bizi de coğrafyada ilgilendirdiği için buna da bir el atalım dedik. Tabi bazı arkadaşlar istiyor. Tabi coğrafya isteyenler, sosyal bilgileri isteyenler var. Ama hani zamanım oldukça çekmeye çalışıyorum, inşallah onlarda da bir dahaki dönem içinde yine çalışmalarımız olur. Evet, birinci sorumuz volkanik arazidir. Selinti sularının aşınması fazladır. Bitki örtüsü gürdür. Peri bacalarının yaygın olduğu bir yer bulunduğunda buradaki hangisine ya da hangi özelliklere ulaşılabilir demiş ki volkanik arazilerde oluşuyorlar ki hatta iç kısımda, iç kuvvetler kısmında peri bacalarında volkanik araziler etkili oluyor. Dış kuvvetler kısmında akarsu ve sel aşındırması oluşturan en önemli dış kuvvetimiz. Her rüzgar bunları daha sonra şekillendirebiliyor ama bitki örtüsü gür değil arkadaşlar, daha seyrek bir şekilde oluyor bu alanlarda. O yüzden 1 ve 2 kısmında değerlendiriyoruz. Doğru cevabımız D şıkkı oldu. Tabii Türkiye peri bacalarının net görüldüğü yerlerden birisi Ürgüp, Göreme, Nevşehir çevresinde. Bunun yanında Afyon, Uşak, yine Manisa Kula, yine Van, bunun yanında Erzurum gibi alanlarda biz peri bacalarını görebiliyoruz. O yüzden doğru cevabımızın D şıkkı olduğunu söyleyelim. Evet arkadaşlar, ikinci sorumuza geldik. Ufalanmış kaya parçalarının doğal bir çimentoyla birleşmesi sonucu oluşan kayaçlara aşağıdakilerden hangisi örnek verilebilir? Ki burada özellikle arkadaşlar tabii bilgi soruları bunlar. İşte bazı kayaç türlerimiz vardı. Kimyasal tortul, fiziksel tortul. Bunun yanında baktığımızda özellikle fosil içeren kısımda dikkate aldığımız organik tortul kayaçlar, bunlar tortul kayaçlar oluşturuyordu. Bunun yanında iç püskürük, dış püskürük dediğimiz volkanik kayaçlar. Bunların yine volkanik kayaçlar ve sedimanter dediğimiz tortul kayaçların başkalaşmasıyla, ısı ve basınç altında sıkışmasıyla farklı metamorfik dediğimiz başkalaşım kayaçları oluşuyordu. Burada özellikle gre dediğimiz kısımda dikkate alın. Tabii farklı isimlerle de anılıyorlar arkadaşlar. Bunları da söylemek mümkün. D şıkkı doğru cevabımız. Hemen buradan bilgileri şu şekilde verelim. Özellikle gre kum taşı, konglomera bu çok çıkıyor, çakıl taşı, şist, kil taşı ve breş, moloz taşı gibi kayaçların başlıcaları. Özellikle fiziksel tortul kayaçlar, bunları çimentoyla birleşmesi sonucunda oluşan kayaçlara örnek verebiliyoruz. Daha çok eski göl ve deniz tabanında bu tür kayaçlara rastlamak mümkün olabiliyor. Ki bunun yanında özellikle baktığımızda işte kimyasal tortul dediğimiz az önce de gördüğümüz jips ki en çok Sivas çevresinde Türkiye'de bulunuyordu. Bunun yanında kalker dediğimiz kireç taşı ve kaya tuzu, dolomit, bunlar da daha çok kimyasal tortul kayaçları oluşturuyor. Fosil içeren organiklere baktığımızda linyit, taş kömürü, petrol, yani içinde fosil içeren bazı önemli kayaçlara örnek verilebiliyor.
Evet, üçüncü sorumuzda püskürük ve tortul kayaçlar yüksek sıcaklık ve basınç altında kalarak değişime uğrar. Bu şekilde oluşan kayaçlara başkalaşım kayaçları denilmektedir. Hangisi bu şekilde oluşmuştur? Özellikle az önce söylediğimiz konglomera çakıl taşı vardı mesela. Andezit volkanik, yine gabro aynı şekilde. Kum taşı fiziksel tortul, tortul kayaçlar içerisinde. Mermer ise başkalaşım kısmında dikkate aldığımız kalkerin ısı ve basınç altında sıkışmasıyla oluşan bir kayacımızdır. O yüzden doğru cevabımızın E şıkkı olduğunu söyleyelim. Dördüncü sorumuzda yer kabuğunun tabakaları arasına sokulan magmanın bu alanlarında soğuması sonucu bazı yer şekilleri oluşmaktadır. Bu şekiller dış kuvvetlerin etkisiyle üstteki tabakanın aşınması sonucunda da zaman zaman yüzeye çıkabilir. Aşağıdakilerden hangisi bu şekilde oluşan yer şekillerinden biri değildir? Ki biz bunları arkadaşlar iç püskürük, dış püskürük olarak ayırıyoruz. İç püskürük olarak dediğimiz ya da yerin derinlerinde oluşan lakolit, sil, dike, batolit var. Ama krater dış kısımda oluşmuş şekiller arasında sayılmaktadır. O yüzden baktığımızda doğru cevabımız A şıkkı oldu. Bunları hemen size gösterelim. Bunları dikkate alalım. Lakolit, magmanın bir damar aracılığıyla tabakalar arasında sokulması sonucu oluşan mantar şeklindeki görülen işte lavların sokulmasıyla iç kısımda oluşmuş şekillerimiz. Dike ki D'den aklınıza gelsin, dikey kısımda magmanın yine tabakalar arasında sokulması sonucu oluşan bu şekillere veriliyor. Batolit, lakolit'in daha büyüğü, daha geniş alanlarda yavaş yavaş soğumayla oluşuyor. Derinlik kayaçlar arasında dikkate alınabiliyor. Sil, tabakalar arasında yatay şekilde sokulan dike, dikey, sil ise yatay şekilde sokulan ve yine magmanın katılaşması sonucu oluşmuş şekillerdir. Bu dördü derinlik volkanizması kısmına örnek verilebiliyor. Bunun yanında krater, kaldera, işte lapilli, volkan bombası, küller, maar bunlar dış püskürük kısmında değerlendiriliyor. İşte krater, volkan konilerinin en üst kesimindeki patlama sonucu oluşan çukurlar. Kaldera, patlamalar ya da çöküntülerle genişlemiş kraterler. Bunun yanında mağaralar daha küçük olan patlama çukurlukları. Mesela Meke Tuzlası Türkiye'de örnek verilebilir. Kül daha ince boyutta, daha büyük olursa lapilli çakıl boyutunda, volkan bombası ise daha büyük boyutta olan dışarı çıkan malzemeleri oluşturmaktadır. Beşinci sorumuzda aşağıda haritada 5 işaretli yer verilmiş. Hangisinde tektonik depremlerin daha az görülmesi beklenir? Bu tür sorularda arkadaşlar en çok çizdiğimiz harfler arasında H harfi dikkate alınmakta. Bu H harfinin geçtiği yerler ve çevresinde tektonik deprem riskinin daha yüksek olduğu söylenmekte. Bunun yanında bu alanlara uzak yerlerde tabi sadece 3 çizgi yok burada arkadaşlar. Daha uzak yerlerde deprem riskinin daha az olduğunu, işte Sibirya, Kanada gibi alanlarda daha az olduğunu söylüyoruz. Ki burada doğru cevabımız C şıkkı. Hemen o fay hatlarını ve yoğun olduğu yerleri gösterelim.
Özellikle Pasifik Ateş Çemberi dediğimiz alan da yine dikkate alınabilir ki Amerika'nın batı kısımları, bunun yanında Atlas Okyanusu'nun yine orta kısmından geçen, yine Büyük Okyanus kısmında dikkate alınan Asya'nın doğusunda kalan kısımlar, yine Akdeniz Havzası dediğimiz Türkiye'nin de içinde bulunduğu bir hat var. Bu alanlarda arkadaşlar deprem, tektonik deprem görülme riski daha yüksek olmaktadır. Evet, 6. sorumuz. Aşağıda verilen yer şekillerinin hangisinin oluşumunda epirojenik yani kıta oluşum hareketleri etkili olmuştur? Tafoni rüzgar dış kuvvet, kaldera volkanizma, Sirk Gölü buzul dış kuvvet, traverten karstik erime yeraltı suları dikkate alınabilir ama kıyı taraçaları özellikle baktığımızda epirojenik hareketlerle oluşan kıyılarda yükselme ve alçalma yine kıta yükselme ve alçalmalarına da bağlı olarak gerçekleşiyor. O yüzden doğru cevabımız E şıkkı oldu. Evet, 7. sorumuzda Alfred Wegener'in teorisine göre kıtaların yaklaşık 300 milyon yıl öncesinde tek parça halinde olduğunu ve parçalanarak günümüzdeki görünümünü kazandığını söylemek mümkündür bu teoriye göre. Hangisi bu teoride kanıt olarak kullanılamaz? Farklı kıtalarda aynı türde fosillerin bulunması kanıt. Kıtalar arasında büyük su kütlelerin bulunması kanıt değil arkadaşlar. Kıtaların sınırlarının yapboz parçası gibi birbirine uyması. Farklı kayaç ve toprak türlerinin farklı baktığımızda özellikle farklı kıtalarda aynı kayaç ve toprak bitki türlerinin bulunması. Yine bazı sıra dağların diğer kıtalarda da uzanışının benzerlik göstermesi, devamı gibi görünmesi bunun kanıtları arasında. Yani özetlersek bitki, canlı, bunun yanında toprak gibi, kayaç gibi bazı aynı türlerin farklı kıtalarda bulunması ve bir dağın başka bir uzantısıymış gibi devam eder durumda başka bir kıtada olması kanıtları. Ama kıtalar arasında büyük su kütlelerin bulunması bir kanıt değil arkadaşlar. O yüzden doğru cevabımız B şıkkı oldu. Evet, bir videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Bir dahakinde görüşmek dileğiyle iyi çalışmalar diliyorum.